Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sabah da bir kahvaltı videosuyla daha karşınızdayız. Hayvanlarımızı doyurduk. Eve geldik şimdi. Yumurcak dedem, Salih, anam, ben beraber kahvaltı yapacağız. Anam bize bu sabah yumurtalı ekmek yapacak. Hemen videoyu başlıyorum. Kamerayı çeviriyorum anama. Arkadaşlar yumurtalı ekmeklerimize başladık. Kolay gelsin ana.
Hoş geldin.
Yorumlarda bakıyorsun ablalarımız hep yazıyorlar sağ olsunlar. Diyorlar Fatih Muazzez abla bize yemek yapsın bir şeyler, hani böyle bu şekilde mutfakta da dışarı, e, dışarılarda çalıştığımız işte tarlalardaki videolarımızı görüyorsunuz arkadaşlar.
Fatih.
Ben hayvana gidiyorum. Ara sıra işte orada çay demliyorum, bir şeyler yapıyorum. Sizlere küçük de olsa birer, birer video çekmeye çalışıyorum yani. Burada sütümüz var. Her sabah olduğu gibi yine taze taze kaynıyor.
İşleri gördük.
Hayvanlarımızı doyurduk arkadaşlar. Koyunlarımızı, düvelerimizi, ineklerimizi derken kediyle, köpekle hepsi
Sıra sıra tavuklarımızı, sabah işleri. Sıra bize geldi. Hepsini sıra sıra yapmasam
yani yumurtalar kendi tavuklarımızın
ben de kesmişler herhalde dedim de. Baktım samanın arasında yine oraya biriktirmişler.
samanlığı yumurtluyorlar.
Ha. Onu da değiştiriyor yerlerini. Ne diyelim işte. Birer bardak süt, birer dilim ekmek. Öyle zaman geçip işte gidiyor.
Biz ilkokula giderken de arkadaşlar doksanlarda e, okula giden çocuklar bilir, köylerdeki arkadaşlarımız böyle yerli malı falan olurdu. Okula işte e, ne bileyim yanımıza giderken ya böyle ekmek götürdük.
Çok yapardık değil mi?
Anam bize yumurtalı ekmek yapardı. Patates kızartması. Köyde evde bulunan
Fazla yakınca sevmem ben. Çok.
bu şekilde okulda yerdik arkadaşlar. Yerli malında.
Mısır patlatırdık, patates kızartırdık.
Yani
Yumurtalı yumurta dilimi yapardık.
doksanlarda okula gidenler bilir işte arkadaşlar.
Helva yapardık, turşu. Tepsiye doldurduk tabakları sıra sıra.
Yani
Hadi okula. Ne günler. Çocuklar şimdi hasret kaldı hep.
evde ne varsa yani evde ne varsa onu götürdük okula giderken. Orada paylaşır yerdik beraber arkadaşlarımla oturup da.
Pasta yapardık, poğaça yapardık.
Yani anam bize evde çikolata yapıyordu ekmeğimize çalmaya.
Bir tencere yapardık.
Es
Kaşığını ayırdık yakımından.
Eskiden de hiç biz çarşıdan çikolata almazdık ki.
Salih. Yok.
Hep kendimiz yapardık.
Kaşıklardık arkadaşlar.
Tencereyle onda
Şimdi her şey artık
şeylere, kaplara basardık öyle.
marketlerde, ne bileyim, bildiğiniz gibi yani.
Ne günde Fatih? Bütün ben iki, iki köyüm bir okula gelirdi, iki köy. Şimdi yağmur yağardı. Herkes öğlen yemeğini kimse azı kaldı. Hep onları ben eve alı gelirdim, yollamazdım. Beraber yerdik. Koşa koşa giderdik. Bazen bir sürü arkadaşlarım vardı.
Yumurtalı ekmek arkadaşlar.
Ben hep onları
Yani yumurtalı ekmek hikayesi bizde böyle yani. Bayağı bir çocukluğumdan beri
eskilere dönsek çok mutluluk eskiden Fatih.
yani
Koşa koşa karşı köye giderdik. Ben onları hep bize götürdüm ama bazen de ben de onlara.
sırayla değil mi ne?
Köprüden geçerdik koşa koşa oraya yerdik. Bir de
Şimdi artık komşulara bile gidemiyoruz yani. Artık bu virüs olayı çıktıktan sonra arkadaşlar misafirlikle her şey kesildi. Her şey bitti.
bir sürü arkadaşlarım vardı.
Allah'a şükür köylerimizde yok ama
Çok mutluluk. Hak, hürmet, her şey.
yani.
Her şey bitti.
Arkadaşlar işte okula giderken anam bir yumurtalı ekmek yapıyordu. Azığımı alırdım giderdim. O kadar mutlu oldum ki onu yiyince.
Ben size e, koca tavayla pilav pişirdim Fatih.
Ya.
Hep çocuklar diye siz, sen bize pilav götürdün.
Yani.
Orada tabak, kaşık alı giderdim. Herkese birer tabak. Bir de bak damı, eskiden de dam vardı, koyun vardı sizin küçüklüğünüzden.
Tabii canım.
Onları yapardım, size bir de sabahleyin sobanızı yakıvermeye giderdim. Yani sizi yorulmasın diye, nöbetçilik
Arkadaşlar bir de çocukken biz şeydi, hmm, ilkokula giderken nöbetçiydi böyle, bilirsiniz, hatırlarsınız.
neler.
dört beş kişi böyle sınıfları süpürdük. Anam geldi sabahleyin sobayı yakıverdi bana. Odun getirirdik. Herkes evden giderken birer odun alırdı. Ondan akşama kadar her sabah gelirken birer odun. Yani siz de bilirsiniz köylerdeki arkadaşlarımız.
Çok mutluluk vardı yani.
Bizim hayatımız öyle geçti yani.
Çok güzeldi, çok Fatih. Ne günler.
Yani.
Herkes cıvıl cıvıl. Bir sınıfta kaç öğrenci vardı?
Yani. Bir sınıfta en az otuz kırk tane öğrenci vardı arkadaşlar. Kalabalığıydı köyümüz.
İki, iki köy bir yere gidiyordu.
Yani buradan bütün öğretmenlerimizin de ellerinden öpüyorum. Yani çok değerli insanlardı.
Şimdi her şeye hasret kalındı.
Öğretmen bir anne baba gibiydi arkadaşlar.
Çok severdik öğretmenlerimizi.
Çok evlerimize misafir ederdik. Gelirlerdi. Yani çok değerli insanlardı gerçekten de.
Yemeğe de gelirlerdi.
Geçen de Malatya'dan bir emekli öğretmenimiz aradı beni. Buradan selam gönderiyorum kendisine. Konuştuk. Eşiyle de konuştuk. Annem konuştu.
Selam olsun. Ellerinden öpüyor.
İsmi de Muazzez ablaymış onun da. Annemin adaşı. Çok seviyorum Fatih sizi dedi. Çok teşekkür ederim ablam. Ben de ellerinizden öperim sizin. Birçok takipçilerimiz arıyor. Böyle ablalarımız annemle görüşüyor. Numarasını istiyorlar sağ olsunlar. Anam da diye bir moral oluyor diye yani. Ne bileyim.
Dertleşiyoruz işte.
Sizlerden
Birbirimizin halını hatırını soruyoruz.
yani.
Ne edelim? Ölümlü dünyada oğlum. Hepimiz, hepimiz biz birbirimize misafiriz.
Yalan dünyada işte arkadaşlar. Bir varız bir yokuz.
Gelip geçici bu dünya, dünya yerinde duruyor, biz yalan.
Yani şu anda hani e, laftan lafa geçiyor gibi oluyor.
Ha?
Kusura bakmayın. Vallahi sabahları interneti açıyorum. Yani e, artık bakıyorum şöyle birçok arkadaşımın ya nenesini kaybetmiş, ya babasını kaybetmiş, ya akrabasını kaybetmiş bu virüs dolayısıyla. Yani birçoğunda hepsine Allah rahmet eylesin. Yani
Ölümle çoğaldı Fatih.
öyle bir şey ki arkadaşlar artık sabahları interneti açarken bakıyorum. Yani birçoğu ya.
Ölümün ne zaman geleceğini bilmiyor ki oğlum.
İşte kendinize dikkat edin arkadaşlar. Televizyonlarda da söylüyor hani bu hastalık dolayısıyla.
Niye demişler ah ölüm, ah ölüm diye. Niye demişler oğlum? Ölümün ne zaman geleceğini bilemiyor ki.
Öyle.
Her an ölümü aklından çıkartmayacak. Her şey yalan.
Bu arada da yumurtalı ekmeklerimiz hemen hemen hazır arkadaşlar. Yumurcak dedem Salih içeride şimdi. Dedem haber dinliyor.
Süt de pişti. Sütümüz de pişti.
Sütümüz de hazır. Küçük bir sohbet etmiş olduk sizlerle.
Zaten içecekleyin alıyorum ben.
Bir de bu yumurtalı ekmeğin anısı büyük bende yani. Çocukken çok severdim. Bir de okula getirdim giderken.
Neler neler oldu.
Yani bir patates kızartmasıyla ne kadar mutlu olurduk arkadaşlar. Şimdi o kadar cipsi, o kadar şeyi hiçbir şekilde hiçbir şey mutluluk vermiyor.
Ee, misir kavurduk, misir patladık.
Yani şimdi
Misirin şu patlamamışlar var ya, onu cebimize koyardık da kütür kütür okulda ne kadar kıymetliydi. Ne kadar onu e, paylaştık böyle.
evet, şimdi hiçbir şeyin kıymeti yok artık.
Onu bile yerdik cebimizi doldurduk da.
Çocukları bile çocukları bile mutlu edemiyoruz arkadaşlar şimdi.
Yok.
Artık bakıyorum şöyle genelde yani genelde gerçekten bu varlar yokları oyun. Bu telefonda bir oyun arkadaşlar. Siz de hepiniz evlerinizde şahitsinizdir. Yani açık ve net yani.
Ah o oyunu kaldırıversene ah.
Anam diye ah diye şu oyunu kaldır mesele diye.
Ah Berat'a dua ediyorum. <laughs> Babaanne niye diyorsun diye.
Yani
Ama
Yakup yine şey yapıyor, baskısını gösteriyor, en azından derslerine çalışıyor. Eğer öyle olmasa, biraz gevşek tutsa hiç alamayacağız oyundan yani. Çocukların geneli öyle arkadaşlar, gerçekten bu yani.
ders çalışıyorlar, canlı ders yapıyorlar ama Fatih.
Ha. O oyun sarmış, her tarafı gitmiş. Yani yirmili yaştan tut kırklı yaşlara kadar ben bakıyorum, dikkat ettim.
Vallahi
Herkesin elinde, yani ismini vermiyorum, o oyundan yani hepsinin telefonlarında.
esas büyüklerimize seslenmeli, bu oyunu kaldırsınlar. Berat kızar ama bana.
Yani kızacak bir şey yok. Çocukları sarmış ya.
Zaten annesi de sevmiyor o oyunu.
Yani
Namazını kılmayınca telefonu vermiyor eline zaten.
oyun.
Berat'ın. Ne edelim, yalan dünya işte şöyle böyle. Zaman geçip gidiyor. Allah bundan aşağı etmesin.
Amin.
Günlerimizi arattırmasın. Daha bugünden daha zor zamanları da belki de bilemiyoruz oğlum.
Geçen arkadaşlar bakın işte Allah'a şükür yağmurumuz yağdı, rahmet.
Zamanın ne götüreceğini.
Geçen hafta da işte yağmur duası vardı camimizde.
Ya hamdolsun.
Yani Türkiye genelinde Allah'a şükürler olsun
Çayı da sobanın üstüne koyuyorum.
yağmurumuz geldi. Ne yanı?
Çayı da demledim.
Çayımız da hazır. Yakın olsanız ikram etsem yani, ne diyeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kısmet olunca içiliyor oğlum.
Arkadaşlar kahvaltımız hazır şu anda. Bu sabah mercimek çorbası yaptık. Çoğu sabahleyin tarhana çorbası yapıyoruz. Köylerde bilirsiniz. Bu sabah anam mercimek çorbası pişirdi. Yanında işte videosunu çektim. Yumurtalı ekmek yaptı. Taze sütümüz var. Salih. Takipçilerimiz soruyor bak. Salih'i hep videolarda görmek istiyoruz biz diye. Almanya'dan bir tane takipçimiz yazmış. Ben yazın gelince Salih'in horozlarına talibin yazmış Salih. Bekletecek mi yaza kadar? Belli değil mi? Salih'in ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. Satabilir de yani. Şimdilik seviyor ama.
Horoz da sıkı kavga diye.
Ya bir tanesini aldım işlerinden. Halbuki üç tane dört tanesi de aynı yerden geldi de sonradan burada birbirlerine kızışmaya başladılar.
Demek durdukça Fatih.
Demek ki hani ayrı yerde duruyorlar.
Birbirlerine sar. Birbirlerine sarıyor.
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dedem demin bakıyordu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zeytinin belgeseli. Çanakkale'ye dedemle gittiğimizde gördük orada da zeytin ağaçlarını. Çok yaşlı bir ağaç onunla.
Ömürleri uzun onların Fatih.
Ya
Öyle.
zeytin hasadı. Hepsini gördük. Bizim de gittiğimizde zaten sonbahar sırasıydı hani. Tam zeytinlerin hasat zamanıymış.
Salih düşürüyor.
Salih sütünü al oğlum. Arkadaşlar dedeme de çok yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yumurcak dedemin de sizlere selamı var. Hani Fatih Yumurcak niye diye dede diye diyor, soruyor takipçilerimiz de. Çok sevdiğim için arkadaşlar dedemi. Ben de öyle seviyorum.
Yaşlılar bizim için çok çok kıymetlidir Fatih.
Şeker gibi.
Yaşlılar bereket.
Yani. Salih ötüyor, duydun mu sesi? Arkadaşlar kameraya geliyor mu bilmiyorum sesi de.
Beş tane horoz.
Yine tabi beş tane ha Salih.
Beş oldu. Hepsi bir yerden ötüyorlar.
Dört tane götürdün. Bir tane de kendimizin vardı. O kendi horozumuzda buranın kralı benim diye ötüyor boyuna.
Fatih.
Ya.
Ne yaşıyor oldum biliyor musun oğlum? Horozun şu e, kuyruğunun ucunda beyaz var. Tek bir dalı. Ondan dört tane beyaz, iki tane beyaz tavuk oldu. Bir tane beyaz horoz oldu. Sonradan çıkanlarınki de iki tane beyaz. Bu Allah'ımın yani yarattığı. Düşününce şöyle bir tek dal, bir tek.
Bakalım onunla da öbür kile gibi yumurtlayacaklar mı?
Kuyruğunun ucunda bir tek dal.
Yani Salih'in arkadaşlar kara yani
Şaştım da kaldım bak. Kendi kendime kafamdan düşündüm. Bunlar nereden beyaz oldu dedim. Ben beyaz yumurta koymadım. Kuyruğunun ucunda baktım bir tane beyaz dal var.
Horozun tohumundan.
Horozun.
Salih'le şeye gittiğimizde e, siyah tavukları almaya gittiğimizde de adam dedi alın dedi oğlum dedi bunlar dedi yumurtlar dedi. Gerçekten de doğru söylemiş yani. Hep yumurtluyorlar.
Yumurtluyorum tabi böyle.
Hı hı.
Samanlı yumurtluyorlar dedi. Salih çorbasını yedi arkadaşlar. Çayını içer. Onun en çok sevdiği şeylerden birisi çay. Değil mi ana? Kendi kendine hemen <laughs> çay demler.
Akşama kadar demler.
Çayı çok sever.
Salih demler. Ben de oturun içerim ikimiz.
Bu sabahki kahvaltımız da böyle işte arkadaşlar.
Ne diyelim, işleri sıra sıra işte.
Sonra tabii ben yine öğlen hayvanlarımı salarım. Biraz gezdiriyoruz onları işte, gidiyoruz.
İşle devam ediyor akşama kadar.
Yani
Hayat devam ediyor.
İnşallah bir yağmur daha yağarsa tarlalarımızı süreriz.
Babam ekmez yiysen bunlar ekmez.
Çiftlerimizi arkadaşlar.
Ekmezden banarsa.
Dedem geçen sene bana arpa ekme tarihini söylemişti. O zaman ektik. Gerçekten de güzel oldu. Bu sene yağış olmadığı için biraz geçti. Şimdi dedemin yine söyleyeceği tarihi bekliyorum yani. O söylediği zaman, çünkü eskiler biliyor arkadaşlar. Dedeleriniz, neneleriniz sizlerin de yani bilir. Ne zaman ne ekileceğini mesela, ne zaman verimli olacağını eskiler bizlerden daha iyi bilir.
Biz eskiden e, samanları, samanlığı doldurunca Fatih iyice çiğnerdik, ince saman.
Ha, o zaman öyleydi. Hani balya yoktu. Çiğniyorduk. Yani.
E, bir de şöyle alırdık, bereket vardı derdik. Böyle taraya taraya e, şöyle yabalarımız olurdu.
Tabii.
Samanı öyle taraya taraya yağar gibi süpüre süpüre hiç çiğnemeden.
Süpüre süpüre değil mi?
Sepet, bir de ağaç sepetimiz, büyük sepet.
Sepet vardı. Şimdi artık kimsede sepet yok doğru dürüst.
Samanı öyle taraya taraya, öyle öyle haldır haldır koyma yok.
Yani yine vardır da. Ya.
Öyle taraya taraya sepete. Elinde süpürge, bir de yerini süpürüyorsun hiç çiğnemeden. Şimdi balya her yer tabii.
Dün Düzce'deki Hüseyin abi aradı. Salih. Salih'le beni bir kere görüştü adamım lan dedi. Ben de tamam abi dedim. Ben dedi akşamları o işte işe gidiyormuş. Var diyeli. Salih'le dedi bir kere görüşeyim dedi.
Sağ olsunlar, arayalı soruyalı.
Yani.
Hiç bizi yalnız bırakmadılar.
Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Hepsinin hakları ödenmez.
Bizleri sevdiğiniz için biz de sizlere video çekip bu şekilde karşınıza geliyoruz.
Elimizden geldiği kadar fazla bir şey yapamıyoruz da.
Dedem zeytinleri izliyor. Onların bile hasat etme makineleri var dede.
Hmm,
Titreşimli gibi böyle ne bileyim
Fatih hiç el, el değmeden her şey tertemiz yapılıyor.
el değmeden hepsini yani
Makineyle var şimdi. Yıkanıyor, temizleniyor. Her yerin bir meyvesi var.
kahvaltılarda olmazsa olmaz zeytin.
Eskiden mesela bir tek kanal vardı. Birinci kanal, ona bakardık. Bir
He.
Tabii canım.
film çıkıp izleyeceğiz. E, hani oturmaya gideceğiz böyle bir yere toplanacağız.
Televizyon o zamanlar kanal falan yani doksanlı seksen doksanlı yıllarda çok azdı yani.
Televizyonu kim biliyordu ya? <clears throat> Ya.
Radyo var değil mi de?
Televizyonda bir şey yoktu ki.
Radyo çalardı, herkes haber dinlerdi. Hani geçmişe kalınca şimdi para hangine yetişsin? Bin bir türlü şey, bin bir türlü kanal. Bir tek kanal vardı, birinci kanal, ona bakardık.
Hı.
Ha yarın bu bir film çıkacak, onu izleyeceğiz onu.
Televizyon ısındı mı kapat.
Ha, televizyon kızmıştı, onu hemen biraz dinlensin.
Eskiden öyle derlerdi arkadaşlar. Televizyon ısınmıştı kapatalım dinlensin. Yani.
E, bir çorba vardı, bir inek yağı. E, kahvaltılarda fazla bir şeyle yoktu.
Tabii canım.
Şimdi hangi birine yani bin bir çeşit.
Yıllarca insanları arkadaşlar tereyağı zararlı diye insanlara neler o işte kandırmışlar. Sonradan da tereyağı yiyin dediler. Ya kendi ürettiğinizi ne tutar?
Yemeyin dedi doktorla tereyağını ya bu zaman.
Mesela ya insanlara ama kendi kendi üret, yap, ye.
Zeytinyağı bile doğuruyormuş değil mi baba eskiden?
Gözün gözün görüyor her şeyi.
Hı? Bekir yağı vardı, Bekir yağı.
Herkes kendi yağını kendini öyle az az tavanın dibinde.
Tabii canım.
Tabii.
Azıcık bir şey kaşığın ucuyla. Ben de küçüklükten beri bayağı bir şeyle hani yaşandı. Öyle işte hayat devam edip gidiyor oğlum.
Evet. Çayımız da hazır arkadaşlar.
Çaydanlık orada.
Sobamızın üstünde.
Ay.
Sobamız da hafiften yanıyor.
Salih.
Doydum müsait de.
Yesene Salih.
Salih çabuk yer ana. Hemen arkadaşlar çabuk yer kalkar.
Sabah bir kere çay içti.
Sabahleyin çay içer kalktı o zaman. Çaysız yapamaz.
Hı?
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu sabahki videomuzda bu kadarlık. Başka bir video daha görüşmek dileğiyle diyorum.
Elimizden geldiği kadar.
Ha, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Salih el salla bak. Seni çok seviyor herkes bak.
Hiçbir zaman haklarını ödeyemeyiz. Çok sağ olsunlar. Hepsi arıyorlar, soruyorlar, derdimizi paylaşıyorlar. Hiçbir zaman haklarını helal etsinler. Yani ne bileyim, bir uzaklardan akraba gibi hepsi arayıp soruyorlar.
Tabii ki arkadaşlar.
Her yerde, dünyanın öte bir ucunda olsa hepsine selam olsun.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Sağ olsunlar.